Selamlar herkese. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz spor pazarlama yöneticisi Handan Kaloğulları. Handan Kaloğulları, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar herkese.
Teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle sizin spor pazarlama dünyasına girişiniz nasıl oldu? Bize biraz ondan bahseder misiniz?
Tabii aslında her şey e, bir hayalle başladı ama birdenbire pat diye ortasında oldum. E, hayallerim tamamen hedefe doğru dönmeye başladı ve hedefler doğrultusunda da kendimi tamamen geliştirme üzerine adım adım, adım adım e, bu noktalara kadar eriştiğimi düşünüyorum. E, ilk etapta Turkcell'de çalıştığım dönemlerde e, iki bin sekiz, iki bin altı ve iki bin dokuza kadar olan süreçlerde e, Turkcell'de markaların başındaydım orada ve daha öncesinde de işbirlik, e, işbirlikleri içerisindeydim. Marka danışmanlığından ziyade marka işbirlikleri içerisindeydim. E, o süreçlerde açıkçası e, sonrasında bir krizle birlikte süreçler noktalandı ve bununla birlikte de hemen hızlı bir şekilde Beşiktaş'tan teklif aldım. Kartalsel projesi vardı. Hem telekomünikasyon sektörüyle hem sporun içerisinde olan, yani kesişen bir e, alanda bir teklif oldu.
Evet.
Onunla birlikte iki bin dokuzun sonuna doğru, iki bin onun başlarında direkt olarak başladım. O dönemlerde Yıldırım Demirören başkandı. E, o şekilde başladım Kartalsel'de. E, daha sonrasında Kartalsel'le birlikte oradaki beş yıllık sürecinde Kartalsel'le birlikte çeşitli markalarda katılmaya başladı. İşte Beşiktaş Sigorta gibi, Beşiktaş Turizm gibi o markalarla birlikte şekillendi ve e, o şekilde başladı. Sonrasında zaten işte arka, akabinde Passolig'ten bir teklif aldım. Oraya transfer oldum. Passolig'le birlikte hemen hızlı bir şekilde üç yıllık süreci, süreç sonrasında bir İngiltere Premier Lig'le ilgili bir tecrübem oldu. Yaklaşık beş beş buçuk aylık bir süreç. Ee, orada işte UEFA maçları, Şampiyonlar Ligi maçları ve bununla birlikte normalde e, sezon içi şan, e, maçlarla birlikte e, spor pazarlama alanında yapılan bir takım etkinlikler, organizasyonlar, bunları tamamen araştırıp ve gözlemleme açısından oradaydım. Bir benim için bir stajyerlik dönemi oldu özellikle Premier Lig açısından değerlendirince. Sonra hızlı bir şekilde zaten e, yolumu hemen İspanya'ya, Bar- Barcelona'ya çevirdim. Hemen Barcelona sonrasında işte Ajax'a geldi. Ajax'la birlikte bu şekilde şekillendi. Türkiye'ye döndüm. E, Türkiye'de Kulüpler Birliği'nde e, bir sürem geçti. Orada Çalıştay grupların e, bulunuyordu biliyorsunuz zaten e, özellikle sektörden. İşte çeşitli çalıştay gruplarında oluşturulan bir takım projeler oluşuyordu ve bu projeleri e, yönetmek ve bununla birlikte de çeşitli projeler yaratmak adına projelerdeydim. E, sonra zaten bir süre bir kamuda bir proje bazlı bir yıllık tecrübem oldu.
Evet.
Şu anda zaten Beşiktaş'ın işlerini yönetiyorum. E, Pozitif'le birlikte çalışıyorum, bir danışmanlık yapıyorum ama bunun yanı sıra e, çeşitli alanlarda yazılımlar, onun dışında işte baktığımızda üniversitelerde, konferanslarda e, konuşmacı olarak katılıyorum. İşte e, bu şekilde devam ediyor.
Evet. Tabii özellikle siz de vurgu yaptınız. Ee, tabii geçmişte belki spor pazarlama anlamında Türkiye'de çok fazla e, çalışmalar yoktu ama özellikle bütün dünyada da böyle. Özellikle işte Premier Lig gibi, Barcelona gibi örneklerden sonra bütün dünyada spor pazarlama alanı her geçen gün daha farklı bir noktaya geldi. E, Türkiye'de de keşfedilmesi anlamında e, siz zaten hemen hemen spor pazarlamasının hani o ilk günlerinden beri bu e, sürecin içindesiniz. Bu anlamda sizce iyi bir spor pazarlamacının özellikleri nelerdir? Mesleğinize dair siz hangi başlıkları öne çıkarırsınız?
E, aslında kesinlikle bir uzmanlık alanının olması gerekiyor. Her şeyden öte mutlaka o sporun içerisindeki bulunan işte bir takım dinamiklere hakim olmak gerekiyor. Yani işe hakim olmak gerekiyor. Baktığımızda işte bir spor günü organizasyonunda yapılan bir takım çalışmalar nelerdir? Bunlara hakim olmak gerekiyor. Bunun dışında sizin işte e, bulunmuş olduğunuz, bağlı bulunduğunuz ligde alınan kararlar neyse oradaki çizgileri ve şeyleri aşmamanız gerekiyor. Bunun dışında ekstra olarak işte yapmış olduğunuz marka işbirlikleri veya sponsorluk anlaşmaları nelerse oradaki sözleşmelerdeki maddelere hakim olmak gerekiyor. Çünkü marka işbirlikleri ile sponsorluk anlaşmalarının olduğu kurumları da küstürmemek ve onların da işleyişine e, uyum sağlamak gerekiyor. Bunların hepsini bir arada harmanlayıp e, bir maç günü organizasyonunda hepsini tamamen işte ekran önlerine veya tribün önlerine çıkarılabiliyor olması gerekiyor. E, tabii sadece bu değil, arka planda baktığımızda e, gerek kulüplerin gerek markaların yani e, sponsor olan veya marka işbirlikleri yapan kurumlara da bir takım orada katma değer de sunmak gerekiyor. Yani e, bir kuruluşun bir spor kulübüyle yapmış olduğu sponsorluk anlaşması veya marka işbirliği anlaşmasının arka plandaki yani hedefi nedir? O hedefi bilip o doğrultuda bir takım e, ana başlıklar çıkarmak gerekiyor. Yani işte e, siz bir ürün satışı yapmak istiyorsanız bu ürünle ilgili o ürünü mü öne çıkarmak istiyor bir maç günü etkinliğinde veya özel bir günde? Bunu bilmek gerekiyor. Ona göre sponsorluk anlaşması veya marka işbirliği yapmış olduğunuz kuruluşların e, şeylerine hizmet ediyor olmanız gerekiyor. E, kulüpler açısından da işte e, dışarıda özellikle e, bulunmuş olduğunuz, bağlı bulduğunuz ligin e, bir takım şeylerini, kriterlerini aşmamanız gerekiyor. E, aştığınız takdirde bu da cezai şart uygulaması olarak size geri dönüş sağlıyor ve kulübün de E, negatif anlamda, ekonomik anlamda etkileyebiliyor. Bunları, bunlar önemli.
Evet.
Tabii e, bir de e, bu işin taraftar kısmı da var. Yapmış olduğunuz çalışmalarda özellikle kampanyalar olsun, projeler olsun, sosyal sorumluluk çalışmaları olsun. Bu gibi çalışmalarda e, tribündeki insanları veya o takımın içinde bulunduğu o takımın taraftarlarını da üzmemek gerekiyor. Yani onların da birazcık gerek vicdani gerek e, direkt olarak taraftarlık duygusuna da e, hakim olmanız gerekiyor.
Evet.
Onlara da onlara yönelik de bir şeyler yapmanız gerekiyor. Bu konulara hakim olduğunuz takdirde zaten çok başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz açıkçası.
Evet. Tabii belli noktalarına hı, belli noktalarına değindiniz ama e, genel anlamda mesleğin size göre spor pazarlaması alanının, yaptığınız mesleğin stresli yanları neler?
Bunlar olması gerekiyor.
Buna dair neler söylersiniz?
Ee, çok heyecanlı tarafları var. Mesela e, geçmişte yaşamış olduğum bir konu vardı. Trabzonspor Kulübü ile yapmış olduğumuz, yapmayı planladığımız bir çalışma vardı açıkçası. Tribün içerisinde özellikle taraftara yönelik bir çalışmaydı. Bu yanlış hatırlamıyorsam iki bin on dört on beş dönemlerindeydi. Sahadayız. Bütün arka tarafta ekip çalışmış, bununla ilgili kampanyalar, organizasyonlar yapılmış, dijital alanda tanıtımlar yapılmış, reklamlar verilmiş, işte e, çeşitli yerlerde e, kurum içi e, lansmanları yapılmış ama arka planda uygulamaya geçtiğimiz zaman fakat e, T F F tarafında özellikle bu işin başındaki kişilerden izin alınmadığını gördük. Ama o esnada maç var ve aradayız. Ne yapmamız gerektiğini böyle bir şaşırdık, kilitlendik. Çünkü bazen başkalarının işlerini de takip etmek ve orada da bir checklist listenizin olması gerekiyor.
Evet.
E, orayı da bir kontrol etmeniz gerekiyor. E, dolayısıyla orada e, tabii ki biraz böyle ikili ilişkilerle işte mevcut durumu da aşmayacak şekilde, zarar vermeyecek şekilde, yani o ortadaki bel, e, balansı da iyi tutturarak e, gerekli izinleri hemen orada ayaküstü e, face to face alınarak hemen işlemi yürürlüğüne koymuştuk. Ama bizim için çok stresli bir süreçti. Yani o yirmi dakikalık arka planda yaklaşık olarak bir buçuk aylık bir çalışmaydı ama o yirmi dakikalık yani işin sunum kısmında bizi bayağı bir strese sokmuştu, özellikle beni <laughs> proje sahibi olarak.
Evet. Evet.
Böyle şeyler yaşanılabiliyor.
Tabii.
E, anlık şeyler, işte taraftarın o anki duygusal çıkışlarıyla yaşanılan bir takım negatiflikler de olabiliyor. İşte Beşiktaş'tayken yapmış olduğum bir organizasyonda, Beşiktaş Bursaspor maçında Bursa taraftarının çok fazla e, duygusal olması ve duygusal <laughs> yaklaşımıyla birlikte taşlarla e, bize karşılık vermesi, orada biz çalışan olarak da dışarıda bile etkilenmem bunlardan. İşte aracıma kadar her şeye e, yani taşlarla vesaireyle vücuduma denk gelen taşlarla birlikte hem karakolda hem hastanede olmam gibi bir takım şeyler de olabiliyor tabii ki.
Evet. Tabii.
Ama yine de kesinlikle güzel bir sektör.
Evet. Tabii. Tabii o tip olaylar hiç yaşanmasın, olmasın tabii. E, ama mesleğin stresine dair önemli tabii anlattığınız anekdotlar. E, bu anlamda e, hayatın bütününde bir dijital dönüşüm yaşanıyor. Hatta içinde bulunduğumuz günlerde bu dijitalleşmenin etkisini daha fazla hissediyoruz. E, bu anlamda hemen hemen her mesleği, hayatın her alanında etkiliyor bu dönüşüm. Bu anlamda neler söylersiniz? Siz dijital dönüşümün e, kendi alanınıza etkisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki sürece dair, dijitalleşmeye dair neler söylersiniz?
Aslında şöyle, e, ben şöyle düşünüyorum. Evet, biz dijitale ayak uydurmaya çalışan insanlardık ama e, gerçek anlamda dijitalin içerisinde, yani Türkiye olarak dijitalin içerisinde kesinlikle koronada birebir direkt olarak daha hızlı yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Eğitim tarafında baktığımız zaman işte kendi içimizde e, kurumsal anlamda, hani dışarıda kurumsal iletişimlerimizi daha çok dijital alanda yapmaya başladık. Çünkü basılı ve görsel anlamda çok fazla paylaşacağımız şeyler kalmadı. Bu anlamda dijital tarafımız birazcık daha hareketlendi ve daha da çok büyüdü. Ben inanıyorum ki ilerleyen zamanlarda bu anlamda çeşitli farklı kanallarda çıkıyor olacak. Bunun üzerine bu dijital alanda özellikle. Çünkü geçmişe baktığımızda son üç dört yıl öncesinde direkt olarak çalışmalarda, hemen şöyle pilimle ilgili bir problem <laughs> yaşadım da pardon. Geçmişe döndüğümüzde baktığımızda özellikle e, dijital alanın pazarlanması ile ilgili çok fazla e, sponsorluk anlaşmalarında veya marka işbirlikleriyle ilgili yapılan sözleşmelerde, anlaşmalarda çeşitli maddeler çok fazla bulunmuyordu. Fakat bu dört beş yıl içerisinde çok daha fazla yer almaya başladı. Artık sayısı veya atılan postlara kadar, sayısı adetine kadar haftalık mı, günlük mü veya aylık mı veya bir sezon boyunca mı, bu kadar detaylara kadar girmeye başladı. Ben inanıyorum ki bu korona sonrasında e, yapılacak olan veya yapılan, şu anda yeni yeni yapılan bir takım anlaşmalar da var. Beşiktaş'ta olduğum için e, Beko'nun anlaşmasında olduğu gibi. Orada daha detaylı bir takım sözleşmeler, sözleşmenin daha doğrusu içerisinde detaylı maddelerin yer aldığını veya alacağını düşünüyorum açıkçası. E, bu alanda e, son dört beş yıl öncesine kadar, yani iki bin on beşe kadar hayatımızda bir kurumda dijital e, reklamcılık veya dijital marka işbirlikleri veya dijital tarafta herhangi bir takım çalışmalar yoktu. Bununla birlikte departmanlar kuruldu. Departmanlarla birlikte baktığımızda orada çalışan arkadaşlarımızın sayıları yükseldi ve dijitalle birlikte birçok alanlarda çalışan uzmanlar oluşmaya başladı. Bu anlamda gelişmeler olmaya başladı. Açıkçası bu korona bizim dijitalleşmemizi daha üst noktaya taşıdı, alanımızı genişletti ve bu konuda e, ayrı ayrı dallar açarak, dijital alanın içerisinde de ayrı ayrı alanlar açarak uzmanlar yetiştirmeye başladı. Bunun en yakın örneği de aslında şeyde görebiliriz. E, vakıf üniversitelerinde, devlet üniversitelerinde veya özel üniversitelerde dijital pazarlama ile ilgili farklı alanları da görüyoruz zaten. Okumaya, işte dersler açılmaya başlandı. Bununla ilgili çeşitli alanlar kurulmaya başladı zaten. En yakın örnek bunlar diyebilirim açıkçası.
Evet, çok teşekkür ediyoruz Handan Kaloğulları yayınımıza katıldığınız için. Son olarak spor pazarlamasına dair, hayata dair neler söylersiniz? Son sözleriniz neler olur?
Ee, aslında ben bunu bütün e, katılmış olduğum e, özellikle e, üniversitelerde, programlarda da e, konuşmacı olarak yer aldığım yerlerde de belirtiyorum. E, üniversitelerde okuyan e, arkadaşlarımızın, yeni nesil genç arkadaşlarımızın bu konuda erken pes etmemesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü gerek kulüpler olsun, gerek, e, gerek spor alanındaki diğer kuruluşlar olsun, niş bir alan olduğu için o bölümlerde çalışmak bazen e, çok fazla e, yani işe kabul edilmek açısından veya o projenin içerisinde yer almak açısından büyük performanslar <laughs> sergilemek gerekebiliyor. Bazen kendimizin omuzlarımızı düşürdüğümüz anlar olabiliyor. Düşünmeden direkt olarak daha hızlı bir şekilde birazcık daha güçlenerek üstlerine gitmek gerektiğine inanıyorum. Bir de bununla birlikte özel kuruş, kuruluşlarda, yani bu bireysel anlamda özellikle öğrenciler açısından, yeni genç nesil açısından, ama kurumlar açısından ise şöyle bir şey e, isteyebilirim, talep edebilirim veya söyleyebilirim. E, üniversitelerin de direkt olarak işte Spor Bakanlığı'yla çeşitli anlaşmalar yapması, kulüplerle birlikte çeşitli anlaşmalar <laughs> yapması, bu konuyla ilgili işte gerek pazarlama alanında, gerek diğer alanlarda, yani e, marka işbirlikleri de olabilir pazarlamanın altında. E, bir takım projeler yaratıp e, kulüplerle birlikte iç içe olabilecek yeni projeler yaratırlarsa kendi öğrencilerine de alanlar açmış olabilirler ve dolayısıyla kendi öğrencilerini de oraya direkt olarak kulüplere veya sporla ilgili kısımlara entegre edebilirler diye düşünüyorum.
Evet, tekrar çok teşekkür ediyoruz. Tekrar görüşmek üzere diyoruz.
Teşekkür ederim ilginiz için. Mutlu oldum. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Her İnsan Bir Dünya'da bugün konuğumuz spor pazarlama yöneticisi Handan Kaloğulları'ydı. Bir başka Her İnsan Dünya'da görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.